Yıkanabilir, sıcak suda yıkanabilir ki devamlı kullanabileceğiniz.
Değil. Sıcak suda muhafaza ederek birkaç kez kullanabiliyorsunuz. İnşallah kendi elimizle takdim edelim dedik. Çok teşekkür ederim. Kesinlikle su geçirmiyor falan. Sıcak suda belli süre tutarsan ertesi gün yeniden kullanabiliyorsun. Tek kullanımlık maske yerine çok kullanıma müsait, kesinlikle su geçirmeyen, belli bir süre sıcak suda muhafaza edildikten sonra ertesi gün aynı şekilde kullanılabilen maskelerimizden esnafımıza, sanayi esnafımızdan başlayarak dağıtmaya başlayalım dedik zabıta arkadaşlarımızla birlikte. Bu maskeleri aynı zamanda muhtarlara da dağıtmaya başladık bugünden itibaren. Hangi konutta kişi sayısına göre muhtarlar adaletli bir şekilde bu dağıtımları gerçekleştirecek. Biz her daim esnafımızın yanındayız. Şu zor günlerde Bolu'da güzel bir dayanışma oluştu. Herkese teşekkür ediyorum başkanlarımızın nezdinde.
Başkanımıza sanayiye verdiği ilgi ve alakadan dolayı teşekkür ediyoruz. Biz de sanayi esnafı olarak işte elimize gelen düzeni itina, işte müşterilere fazla yanaşmadan, temastan kaçınaraktan elimizden geldiğince hizmet vermek için çaba gösteriyoruz.
Biz de başta belediyemiz, başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. El birliğiyle inşallah bu zor günleri atlatacağız diye düşünüyoruz. Zaten başkanımız desteklerinin devam edeceğini iletti. Biz de bu desteklere katkıda bulunacağız inşallah.
Gerçekten çok büyük bir iş yapıyor. Ben şahsen yani takdir ediyorum. Her zaman takip ediyorum kendisini de. Yani gurur verici herkesin yani bu şekilde gözetlemesi, kollaması çok iyi bir şey.